Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Size bugün bonibonlu çikolata kakaolu bir kurabiye yapacağım. Çocuklar buna bayılıyor. Benim oğlum var, onu çok çok seviyor. Özellikle bonibonlu kurabiye çok seviyorum anne diyor. Onun için bugün bonibonlu kurabiye yapacağım. Ee, sizinle de tek tek böyle paylaşacağım. yüz yirmi beş gram tereyağım var. Bir su bardağı pudra şekerim var. Bir yumurtam var. Ee, aşamaları tek tek hep beraber anlatacağım size. Arkadaşlar şimdi yüz yirmi beş gram tereyağım, bir yumurtam, bir su bardağı da pudra şekerini, oda sıcaklığındaki tereyağı ve pudra şekerini karıştıracağım.
Arkadaşlar iki kaşık kakao koydum. Bir paket kabartma tozu koydum. Bir su bardağı da un koydum. Ee, normalde bu ölçülere göre iki su bardağı un konuluyor. Fakat sizin yumurtanızın büyüklüğüne ve küçüklüğüne göre, ebatına göre yani un miktarı değişebilir. İlk etapta bir unu birinci bir bardağa dökün. Yoğurun, ele yapışmayan bir un hamur elde edeceğiz. İkinci bardağı da kıvama göre ilave edersiniz. Şimdi yoğurmaya başlayalım. Dediğim gibi ele yapışmayan bir un elde, hamur elde edeceğiz. Bir bardak un yetersiz olacak, orası kesin, ama biraz yoğurup birleştirelim bir. Unu, kabartma tozunu, kakaoyu, alttaki tereyağlı karışımı unu dökmeye devam edeceğiz. Bir yarım bardak döktüm. Dökmeye devam ediyorum. Hala cıvık bir hamur. Şöyle iki bardağı alacak kesin. Arkadaşlar benim hamurum hala cıvık. Herhalde yumurtadan biraz büyüktü. Ondan da kaynaklanıyor olabilir. Bakacağım bir yarım bardak daha. Yarım bardaktan önce bir az çeyrek bardak ilave edeyim. Artık bundan sonra kontrollü atmam gerekecek. Daha da kontrollü. Çünkü hamurum kıvam bayağı oldu. Evet.
Hı hı. Tamam, getirdim. Bir tane vardı, o da çürük biraz.
Tamam.
Baba.
Bay bay.
Arkadaşlar hamurum bu şekilde. Bakın. Size şeyleri de göstereceğim. Elime alıp şimdi yuvarlayacağım. Fırın tepsimi hazırladım. İçine yağlı kağıdımı koydum. Sizinle paylaşayım. Şöyle, şöyle ceviz büyüklüğünde alıp şöyle yuvarlak yapacağız. Şu şekilde hazırlayacağız. Bir tane daha göstereyim. Yine böyle şöyle koyayım. Arkadaşlar bu şekilde on yedi tane kurabiye çıktı. Şimdi bonibonları yerleştireceğim. Çocuklarınızla da yapabilirsiniz bu aktiviteyi. Oldukça zevkli. Şöyle. Arkadaşlar bu şekilde oğlumla beraber yaptık. <laughs> Şunları o yaptı. Şimdi fırına vereceğim. yüz altmış derecede on beş dakika yeterli olacak. Arkadaşlar son hali böyle pişti ve oldukça lezzetli ve güzel görünümlü bir kurabiye oldu. Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Size bugün bonibonlu çikolata kakaolu bir kurabiye yapacağım. Çocuklar buna bayılıyor. Benim oğlum var, onu çok çok seviyor. Özellikle bonibonlu kurabiye çok seviyorum anne diyor. Onun için bugün bonibonlu kurabiye yapacağım. Ee, sizinle de tek tek böyle paylaşacağım. yüz yirmi beş gram tereyağım var. Bir su bardağı pudra şekerim var. Bir yumurtam var. Ee, aşamaları tek tek hep beraber anlatacağım size.